Elisleri nokta net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere böyle muhteşem iki sırada biten kolay bir örgü modelinin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Bakın lastik örgü havasında. Bu modelimizi bluzlarınız, yelekleriniz, hırkalarınız için, süveterleriniz için kullanabileceğiniz güzel bir örgü modeli. Bu modeli yaparken şişimize çift sayıda ilmek atılarak başlanır. Modelimizin ön yüzü, burası da arka yüzü. E, modelimizin yapımına geçmeden önce arkadaşlar bana her türlü katkıyı ve desteği sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ve modelimin küçük bir bölümü yapımına geçiyorum. E, modelimin yapımı için şöyle on altı ilmek attım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Şişime modelimin küçük bir bölümü için şişime on altı ilmek attım ve ilk sıradan itibaren modelimin yapımına başlıyorum. İlk sırada kenardaki ilk ilmeğimi, ilk ilmek olduğu için onu öreceğim. Kenar ilmeğimi aldım ve bir sonraki iki ilmeğimi, bakın ilk ilmeğimin yönünü düzeltiyorum ve ikisini birlikte düz örüyorum. Sonrasında şişime bir arttırma yapıyorum. Bu şekilde ilk sıramı tamamlıyorum. İki ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Yani bir ilmek eksiltiyorum ve eksiltmiş olduğum ilmeğin yerine de bir arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte aldım. Bir ilmek arttırdım. E, modele başlarken arkadaşlar kenar ilmeğinden sonra önce iki ilmeğimi birlikte örüp, yani bir ilmek eksiltip ondan sonra arttırma yapmıştım. O yüzden eksiltmemi yaptıktan sonra şişime bir arttırma yapıyorum ve kenar ilmeğimi de örüp modelimin ilk sırasını, ön yüzdeki ilk sırasını tamamlıyorum. Örgümü arkaya çeviriyorum. Arka yüzde ikinci sırada Kenar ilmeğimi gene örmeden alıyorum ve bir sonrasında bakın bu arttırma yapmış olduğum ilmeğimi düz örüyorum. Sonrasında ipliğimi arkadan öne alıyorum ve sonraki ilmeğimi, yani bu ilmeğim hangisi? İkisini birlikte almış olduğum, iki ilmeğimi birlikte almış olduğum ilmeğim. Onu da örmeden sağ şişime aktarıyorum. İpliğimi arkaya verdim. Arttırma yapmış olduğum ilmeğimi düz örüyorum. İpliğimi arkadan öne aldım. Bir sonraki ilmeğimi örmeden sağ şişime aktarıyorum. Bakın şu şekilde alıyorum. Bu türlü kaydırırsam ön yüzde ilmeğim düzgün durmayacak. O yüzden ilmeğin bakın arka tarafından şişime taktım, örmeden aldım. Düz. Kenar ilmeğimi de ördüm ve ikinci sıramı tamamladım. Şimdi aynı işlemleri tekrar ederek örgüme devam ediyorum. Hem ön yüzde ve arka yüzde aynı işlemler yapılmakta. İlk sırada ne yapmıştım? Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında bakın, bakın ilmeğimin yönü düzgün duruyor. İki ilmeğimi birlikte önce düz örüyorum. Sonra şişime bir artırma yapıyorum. Bir ilmek eksiltiyorum. Sonra arttırıyorum. Bakın ilmeğimin yönü önden düzgün duruyor. Arttırdım ve ikisini birlikte aldım. Tekrar arttırdım. Son iki ilmeğimi de örüyorum. Başta kesmeyle başlamıştım. O yüzden sıranın sonunu artırma yaparak tamamlıyorum. İpliğimi arkadan öne aldım. Kenar ilmeğimi de örerek yine ilk sıramı örmüş oldum. Bir iki sıra sonra modelim ortaya çıkacak. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Artırma yapmış oldum. İlmeğimi düz örüyordum. İpliğimi arkadan öne aldım. Bakın bu şekilde ilmeğimi almıyordum. Buradan aldığım zaman ilmeğim ön yüze düzgün bir şekilde geliyordu. Yani ilmeğimi bir daha değiştirmeme gerek kalmıyordu. Düz ördüm. Örmeden sağ şişime aktardım.
Örgüme devam ediyorum aynı işlemleri yaparak. Bu şekilde örgüm devam etmekte arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi son derece güzel lastikli böyle bir örgü modeli. Bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yazlık bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz güzel bir örgü modelinin yapımını gösterip paylaştım. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler diliyorum.